Öğrencilerinizle birlikte izleyebileceğiniz 5 film önerisi. 1. Ölü Ozanlar Derneği. Geleneksel bir yatılı okulda okuyan öğrencilere öğretmenin edebiyatı ve hayatı sevdirme çabasını anlatıyor. 2 numara Yerdeki Yıldızlar ya da Her Çocuk Özeldir. Öğretmenin öğrencilerin farklılıklarına odaklandığı bir film. 3 numara Koro. Yatılı bir okulda, disiplin sorunları olan bir okulda müzik öğretmeninin öğrencilerle kurduğu bağı anlatıyor. 4 numara Ekim Düşü. Küçük bir kasabada yaşayan bir grup lise öğrencisinin NASA'da çalışma hayalleriyle birlikte kendi kasabalarında yaptıkları işleri, azmini, çabasını anlatıyor. 5 numara Bana Yaslan. Sorunlu bir lisenin disiplinli bir müdürle dönüşümünü ve değişimini anlatıyor. Ben çocuklara izlettiğimde çok güzel geri dönüşler aldım. Özellikle Ölü Ozanlar Derneği'ni mutlaka izlemenizi, izletmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sizin de tavsiyeleriniz varsa yorumlara bırakabilirsiniz.